Evet İbrahim Bey.
Bu ısırgan otu salatası. Tamam mı? Yeşil. Ee, burada ısırgan otlarımızı temizledik, doğradık. Temizlerken suda beklettik. İçinin toprağını, pisliğini falan akıttık. Ondan sonra doğradık. Yani saplarını attık çöpe. Geri kalanını doğradık. Tekrar yıkadık. Tekrar süzdürdük. Burada yeşil soğanımız var. Yeşil soğan doğradık. Bir bağ yeşil soğan. Lorumuz var. Lor peynirimiz. Ondan sonra bunu şimdi e, ısırgan otu, soğanı, lor peynirini, zeytinyağı lazım bizim e, onu yiyebilmemiz için. Zeytinyağı, bir de tuz.
Hmm.
Bunu karıştırıyoruz, mix yapıyoruz. Salatamız hazır. Bir de limon sıkıyoruz üstüne. Limon sıkmak isterseniz. Limon sıkmıyoruz genelde de. Hani tercihe göre, tercihe göre sıkılabilir.
Tercihe bağlı. Hmm.
Sıkılmasa daha iyi olur ama. Hani biz her şeye limon sıkıyoruz ya Türk mutfağında. <laughs> O yüzden. Ee, bu kadar. Bize afiyet olsun.
Peki.